Muhterem efendim, Ramazan ayını en güzel şekilde değerlendirebilmek için hangi hususlara dikkat etmeliyiz? Teravih namazını 8 rekat olarak kılabilir miyiz? Ramazana ayrı bir derinlik katan teravih namazının bereketinden yararlanabilmek için onu nasıl ikame etmeliyiz?
Ayrı bir program şeklinde Ramazan'ı ele almalı. Yani hayat içinde farklı programlarımız vardır. Bu programlarda dünyevi şu işimizi yaparız, şu araştırmamızı yaparız, şu yazımızı, şu kitabımızı tetkik ederiz, tahsil ederiz, şu ikramlarda bulunuruz, insanların şu ikramlarını kabul ederiz, şu ziyaretleri yaparız. Bunlar bizim her zamanki hayatımıza ait karelerdir. Fakat Ramazan-ı Şerif'i farklı bir program halinde ele almak lazım. O takvimin içinde ona çizgileriyle böyle belirgin kendisini ifade eden bir ay olarak ele almak lazım. Cenab-ı Hakk'a yakın olabileceğimiz bir ay şeklinde değerlendirmeli. Zaten ayın içi de öyle dolu yani gündüz oruç tutuyorsunuz. İbadetlerin sebepleri sayılırken fıkıh metodolojisinde namazların sebepleri vakitleredir deniyor. Akimus salate liduluki şems diyor. Ramazan-ı Şerif'te de miyar tabiri kullanılıyor. Yani o günün bütünü, imsaktan iftar edeceğin ana kadar bütünü Ramazan'dır. Bütününde o çerçeve içinde o dakikalarda senden istenene saygılı olmak lazım. İşte bu espriye bağlı olarak sadece insan ağzını yemeden içmeden bağlar. Fakat duygularını öyle temiz ve nezih tutmazsa şayet yakışıksız sözler söyler, çirkin tavırlarda bulunur, falana filana itale lisanda bulunur, dil uzatır, el uzatır, olumsuz şeyler irtikap eder. Yine hadis-i şerifin ifade buyurduğu gibi beyhude ağzını bağlamış olur. Rubbe saimin leyse lehu min siyami illel cu vel ataş. Nice oruç tutanlar vardır ki oruçlarında yanlarına kalan sadece açlık ve susuzluktur buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu orucunu yeniden kaza etsin demek değildir. Demek ki oruç mevzu hadisattan çok şey vaat ediyor. Çok yaklaştırıcı, kurbeti insanı ulaştırıcı çok önemli bir mesele. Melekler insanın ağzını kokluyorlar. İki şey var orada. Bunlardan bir tanesi açlıktan bazı kimselerin ağzı kokar, bazı kimselerin kokmaz. O çok da bir hoş bir koku değildir aslında. Fakat madde aleme ait bu maddi burun, onun işte reseptörleri filan, onu alırken insanda bir tiksinti hasıl edebilecek bir koku. Fakat öbür alem itibariyle onu çevirdiğiniz zaman yine maddeyi, yine cismaniyeti, yine atomu, yine elektronu öbür alemde alacağı mahiyete çevirin.
O kokuyu da çevirdiğiniz zaman orada içinizi bayıltabilecek enfes bir kokuya inkılap ediyor. Yani bir insanı bayıltacak hakikaten oh diyebileceği nasıl bir kokuysa o koku da ona inkılap edecek. Çünkü öbür aleme ait melaike-i kiram, ruhaniler o insanın ağzını kokulayıp kokulayıp duruyorlar. Demek burada bazı şeyler var ki oraya ait o varlıklar, o ruhaniler onlardan lezzet alıyor. Bazı şeyler de var ki onlara karşı tiksinti duyuyorlar. O yönüyle oruç çok önemli bir mesele oluyor. Bir diğer taraftan Cenab-ı Hak işte benim için yemesini, içmesini, daha başka ihtiyaçlarını, zaruri durumlarını terk ediyor diyor. Diğer bir hususta cennete girme kapılarından bir kapı var. Onun manası suya kanmış, içmiş ve kanmış manasına gelen reyyan diyor. Oruç tutanlar o kapıdan girecekler. Hususiyeti var. Yani cennetin kapısı nasıl bir kapıdır? Kendine göre bir koridoru vardır onun. Binlerce insanın girebileceği bir koridor vardır. Ama oruç tutanlar girecek. Hususi iltifat görecekler orada. Dünyada susuzluğa katlanmış olmanın öbür tarafta nasıl bir dönüşmeye tabi tutulduğu, nasıl bir hal aldığı söz konusu ise şayet işte o şekilde onlar orada öyle bir ikramda bulunacak. Teravih Ramazan'a ait zenginliğin ayrı bir yanı, gece uykuyu terk edip sahura kalkma ona ait zenginliğin ayrı bir yanı. Bütün bunları yaparken bir de cismaniyetimize ait hususların yanı başında namazın hudu'u, huşu'u, haşyeti olduğu gibi, tadil erkan olduğu gibi orada da elimiz, ayağımız, gözümüz, kulağımız, dilimiz, dudağımız, azâ-yı cevarihimiz hepsini Allah'ın sevmediği şeylerden uzak tutma, Allah'ın hoşnut olduğu şeylerle meşbu veya meşgul kılma. Bunlar da onun manevi derinlikleri oluyor. Oruç daha bir derin hale geliyor. Bu açıdan Recep'te, Şaban'da fevt etme olabilir. Biz bir ön hazırlık yapmamış olabiliriz. Ama Ramazan kendisi zaten vaat ettiği şeylerle dolu dolu geliyor. Eğer engin bir yürekle onu böyle karşılarsak yine de dolu dolu yaşama imkanı olur. Uf puf etmeden, o açlıktan, susuzluktan şikayette bulunmadan, böyle bir an evvel akşam olsaydı mülahazalarına girmeden, bir problemimiz yoksa, bir derdimiz, bir ızdırabımız yoksa bazı rahatsızlıklarda yeme arzusu çok fazla olur. Böyle bir problemimiz yoksa onu gönül hoşnutluğuyla karşılamak Cenab-ı Hakk'ın hoşnutluğuna bir çağrıdır, bir davetiyedir. Onu memnun etmiş oluruz. Dolu dolu yaşanabilir Allah'ın izni inayetiyle. Efendimiz bir insan Ramazan-ı Şerif'i idrak eder, Ramazan'ın hakkını vermezse o mağbundur diyor.
Ragime enfu diyor veya ruhime enfu diyor. Annesine babasına yetişir. Fakat onların hakkını eda etmezse onun da burnu yere sürtünsün. Araplarca bir idiom bu. Belki ağzı burnu yere sürtünsün şeklinde biz de ifade ederiz de onu. Esas onunla kastedilen şey bir insanın kaybetmesini ifade etme meselesidir. Ve ben onun yanında anıldığım halde bana salatü selam okumama, onun da ağzı burnu yere sürünsün. Sürünür demek önemli bir şey. Efendimiz şahsı adına bir şey istemez. Fakat ona gönderilecek salatü selam ahirette bize dönmesi açısından bizim için çok önemlidir. Hadis-i şerifte ifade edildiği gibi o yakınlığını ona bağlamıştır, şefaatini ona bağlamıştır. Bu açıdan da biz salatü selam ediyorsak, onu okuyorsak o bizim için bir şeydir. Yani o adam armağansız bir adamdır. Dolayısıyla burnu yere sürtünür onu. Annesinin babasının hukukuna riayet etmeyen onun da burnu yere sürtünür. Ramazan-ı Şerif gibi bir gufran ayı gelir. O da onu ganimet bilemez. Ganimet bilemez. Allah'ın affına mağfiretine mazhar olmazsa onun da burnu yere sürtünmüş demektir. Bunlar aynı zamanda insanın mesafe alması, Cenab-ı Hakk'a yaklaşması adına hep kullandığımız tabirlerle ifade edelim. Birer rıhtım gibi, birer rampa gibi, birer liman gibi şeylerdir. Hangisi bir rampadır yani hangisinden amudi yükselme olur? Hazreti Üstad o besmelenin ikinci faslında salat selama çok önem veriyor. Çünkü salat selam mutlaka kabul edilir. En makbul bir duadır diyor. Onu en makbul bir dua sayıp rampaya onu koyabilirsiniz. Öbürünü bir limana yerleştirirsiniz. Öbürünü de bir rıhtıma yerleştirirsiniz. Onlarla da Allah'a öyle yürünür, o ayakla yürünür diyebilirsiniz. Bunların hepsinde şuur, basiret, o meseleleri öyle duyma, o mevzuda gerekli olan azmi, cehdi ve gayreti yerine getirme. Allahu Ekber kebira velhamdülillahi kesira ve subhanallahi bukreten ve asila.